Fotoğrafı var mı?
Yediriyorlar.
Yeter. Yani şey gölgelenmesin. Yapmaya çalıştığımız bu.
Getir fotoğrafları.
Beraberlik,
Bir açın arkadaşlar, şunları da bir görelim ya.
Şurayı bir açabilir misiniz ya? Şuraya bir müsaade edin, bir görelim güzelce. Geç kardeşim.
Bezafiş nerede?
Kolektif inke. Geliyor. Buna çok karşı çıkıldı örneğin yani.
Trakya Üniversitesi'ndeki kampüs dört sıfır ile ilgili uygulama.
Trafiği buradan verme, yandan ver.
Bezafişi bir açar.
Şuraya şuraya şuraya.
Tamam, tamam, tamam şey, Okan Müdür. Tamam, tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Sıkıntı yok.
Yok yok, sıkıntı olmaz.
Gel.
Vekilim, e, sorunu nasıl hallettik?
Sağ olsun Vali Bey'le ve Emniyet Müdürümüzle görüştük. Ee, onlar da e, bizlere yardımcı olacaklar. Burada e, güzel bir bayram geçirmeye devam edeceğiz. Tabii ki vatandaşımız, öğrencimiz sesini duyuracak. Ee, bu sesini duyurmasına da kimse engel olmayacak. Biz de yanlarında olacağız.
Talep ettikleri pankartları e, önce alınmak istenmedi. Şimdi Edirne Belediye Başkanı, Edirne Milletvekilleri e, ve e, kentin S T K e, liderleri polisle görüştüğü, görüşme yaptıktan sonra öğrenciler içeriye giriyor. İçeri almak istenmeyen pankart e, buydu arkadaşlar. Şimdi bir Mayıs alanına pankart ile birlikte genç arkadaşlarımız giriş yaptı. Özgürlük Zeynep Zeynep Azra'ya özgürlük talep ettikleri pankartı ve birkaç tane dövizi bir Mayıs meydanına giriş yaptı arkadaşlar. Hala devam ediyor.
Sayın İl Başkanım, bir Mayıs meydanlarındayız. E, alanda işçi sınıfının yanında e, yerimizi aldık. E, biraz önce bir sorun yaşandı. Öğrenci arkadaşların pankartları alınmak istenmedi. Bundan ötesi e, iki bin yirmi beş yılında gözaltılar, hukuksuz uygulamalar, bunlarla başladık yılımıza ve hala devam ediyor anladığım kadarıyla. Bir görüşme yaptınız. Bize e, hem detayı hem de e, bir Mayıs dileklerinizi söyler misiniz?
Bugün bildiğiniz gibi bir Mayıs İşçi Bayramı ama bugün bir bayram olmaktan öte e, emeğin, alın terinin, e, hakkının verilmesi mücadelesi. Biz de burada emeğin karşılığını, hakkını arayan tüm vatandaşlarımızla birlikte omuz omuza yürüyoruz ve bu mücadeleyi birlikte sürdüreceğiz. Ee, az önceki konuyla e, bir yanlış anlaşılma olmuş. E, pankartlarla ilgili komitede alınan karar e, biraz daha dar yorumlanmış. Gerekli görüşmeler yapıldıktan sonra komite başkanlarımızın da katkısıyla milletvekilimizin de e, yaptığı görüşmeler neticesinde bir sıkıntı olmadan şu an birazdan yürüyüşümüze başlayacağız. Herkesin e, Emek ve Dayanışma Bayramı'nı kutluyorum.
Evet, umudumuz gençlik.
Evet.
Gençlik bir Mayıs'ta işçi sınıfının e, yanında yerini aldı. E, ne dersiniz? Nasıl mesaj verirsiniz?
bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınız tüm emekçilerle birlikte kutlu olsun. Yine örgütümüzle birlikte bir Mayıs'ta sahadayız. Umudu, emeği, işçiyi her zaman savunduğumuz gibi bugün de savunuyoruz. Az önce e, bir takım olaylar yaşandı. Bunlar da e, milletvekillerimiz, il başkanımız ve valimiz, emniyet müdürümüzle birlikte kolay şekilde aşıldı. Gençlerimiz şu anda alanda. bir Mayıs'ımız tekrardan kutlu olsun.